Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kaynak tanıtım videosunda beraberiz arkadaşlar. Ee, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Arkadaşlar bugün Gezegen Yayıncılığa ait e, Kerime Asker, Abdullah Asker hocalarımızın kaleminden çıkmış sekizinci sınıf fasiküllerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sıfırdan başlamak isteyenler için gerçekten hani bu sözün hakkını veren bir kitap arkadaşlar. Neler var kitabımızda? Kavrama testleri, PISA, TIMSS, M E P tarzı sorular, video çözüm destekli, bu çok önemli arkadaşlar. Kolaydan zora konu anlatımı, alıştırmalar ve beceri temelli yeni nesil sorular, video çözümlü burada da görüyorsunuz ve akıllı tahtaya uygun şekilde arkadaşlar. Bunun Z kitabı da, bu kaynağımızın Z kitabı da mevcut. Şimdi çok gördüğünüz gibi her e, yapıdan e, bir e, soru tarzı var kitapta ve çok arkadaşlar yoğun bir kaynak. Gezegen Yayıncılık ve hocalarımıza da çok teşekkür ediyorum. E, yani her şey var. Kavrama testinden tutun da yeni nesil sorulara kadar her şey var. Fasikül fasikül ve bu şekilde koparılabiliyor sevgili arkadaşlar fasiküller. Mesela bu fasikülde çarpanlar katlar, yani birinci ünite her şeyiyle mevcut. Şimdi fasikülü inceleyecek olursak e, ön sözde hocalarımızın e, bazı söylemek istediği şeyler var arkadaşlar. Tüm öğrencilerimizin hazır bulunuşluk seviyeleri e, dikkate alınarak onları yormadan aşama aşama kolaydan zora günlük hayatla ilgili ilişkili beceri temelli M E P örnek soruları ve çıkmış sorular dikkate alınarak hazırlanmış bir kaynak. Konu anlatım var, örnek sorular var, alıştırma etkinlik soruları var, konu kavrama testleri var ve zor sorular da var arkadaşlar. Ee, bunlarla beceri temelli yeni nesil testlerle de öğrencilerimizin okul sınavlarına, L G S'ye, bursluluk sınavlarına hazırlanmalarını e, sağlamak amaçlanmıştır. Kazanımlar baz alınarak. Şimdi e, fasikülün içindekiler kısmı. Arkadaşlar burada hemen hap bilgi tarzında konu anlatımı yapılıyor. Sıra sizde de öğrencimize fırsat tanınıyor. Yine arkadaşlar hap bilgi şeklinde konu anlatımı, sıra sizde öğrencimizin yaptığı kısımlar. Testler başlıyor. Testlerde arkadaşlar kazanım soruları var. Daha sonra zor diyebileceğimiz biraz daha derecesi yüksek soruları da e, görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ilerliyor. So, genelde bu şekilde sevgili arkadaşlar. Daha sonra yeni nesil çarpan kavramı te, e, testleri başlıyor. Yeni nesil sorular çok orijinal.
Bunu da belirtmek istiyorum. Yeni nesil aralarında asal sayılar. Arkadaşlar her fasikül bu şekilde ilerliyor. Yani başlangıç kaynağı ve devam kaynağı olarak arkadaşlar kesinlikle öneriyorum. Çok güzel, çok kaliteli. Hani öğrencimizin de görsel olarak da hitap eden bir kaynak. İkinci fasikül üslü sayılar. Konu konu arkadaşlar kaç tane fasikülden oluşuyor derseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fasikülden oluşuyor sevgili öğrencilerim. Ee, başlangıç kaynağı ve devamında da devam kaynağı olarak kullanılabiliyor. Yani e, kaynağımızın arkadaşlar fazlası var, eksiği yok. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, öneriyorum. Ee, ben de kendi derslerimde kullanıyorum sevgili arkadaşlar. Ee, bir sonraki kaynak tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar. İyi çalışmalar.